Sike sike öldüresim geliyor oradan buradan.
Yapışkan katman.
Yapışkan katman.
Epey kalın bir katman oldu.
Kalın bir katman. Ne diyor lan bu böyle? Yapışkan kalın malı. Yapışkan bir şey lazımsa ben şey yapayım. Radyolarda ne var ya? Evet bu varmış. Vuhu. Abone olmadan izleyenler bir abone olursanız sevinirim. Hadi bakayım oturmaya mı geldik? Tup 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 tup. Ne? Videoyu da beğenmeyi unutmayın ve burada ay çiçekleri var. O zaman ne kadar da tatlı ay çiçeği, ne kadar da tatlı ay çiçeği. Bu çiçeği içinde özlemişiz. Ay çiçeklerine de buradan selamlar. Burayı yine kopuyoruz ya. Her gün o club senin, bu club benim. Burayı içeriden alıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. Anan avradını dur dur. Lan efsane girdik be. Bakın burada da ay çiçekleri var ama benim umurumda değil. Buradaki ay çiçekleri benim ya. Buradaki viraja da yine güzel giriyoruz. Şöyle içeriden alacağız. Umarım karşıdan biri gelmez. Harika. Harika. Tek tekere de kalktı. Virajı içeriden sizleri gönülden seviyorum arkadaşlar. Bu diyeyim ben ne kadar tatlı.
Ben değişmem, adamı değiştiririm. Ben içmem, adamı içittiririm. Namusluyu orospu, orospuyu namus yaparım. Deliyi akıllı, akıllıyı delirtirim. Ben bir tek onu demek istiyorum kardeş. Allah. Bana şiir yazdım bana sikerim git.
Tamam derdim de o zaten.
Ben değişmem.
Sana şiir yazdırmak.
Ben yeri geri sikerim, ben değişmem ki.
Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden boş ver. Burayı da içeriden alıyoruz arkadaşlar. Burayı da içeriden. Yani hadi hadi hadi. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Müziği bir kıs ya. Direksiyonu şöyle kırayım da buradan kurtulma şansımız belki olabilir arkadaşlar. Niye böyle oldu lan bu? Ama var ya bak, bu dorseyi iste bunun üstüne çıkaramazsın. Bu da bir yetenektir abi. Guinness Rekorlar kitabına beni alsınlar.
Ne istiyorsun kurban olayım? Bizi bırak da bir gidelim amına kurban. Bizi bırak. As. Ne istiyorsun söyle.
Buradan bir çıkayım var ya. Biri yardım etse çıkabilirim aslında ama kimse yok ya. Şuna bak, medeniyet yok lan, insan yok. Bir tane medeniyet geliyor. Birader bana bir yardım edin ya. Bana bir yardım et ya. Gemici putperest pezevenk. Dorseyi bıraksak ne olur? Dorsemize bir küselim arkadaşlar. Küstüm, oynamıyorum ya. Dorse ya arkadaşlar. Dorse niye böyle oldu? Şimdi taksam ne olur? Oho, çok güzel zıplıyorsun bebeğim.
Sikerim belanı ha yavşak.
Vallahi kurtulduk. Hadi eyvallah. Kimseye ihtiyacımız yok evelallah. Deli gönlü. Ama tren gelmiyor mu ya? Tren neydi ya? Tren gelir, hoş gelir. Ama gelmez. Öf öf. Dertler derya olmuş. Ben de bir sandal devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Buradaki çalışma da yıllardır devam ediyor. Kolay gelsin birader. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Kimi seversen sev, hep hatırlatır. Sanma bir başkası. Yavaş lan, kaç lan gidiyor. Gelenler gideni elbet aratır. Ben buraya geldiğimde hep romantikleşiyorum ya. Romantikleşmek. Önden oluyor.
Arkadaş yedi orada. Arada da sıkıştı. Ananı avradını alıyor orada ya. Neyse bizlik bir şey yok. Devam arkadaşlar. Olur dön geri sevindirme elleri. Lan bu gene geçti bizi ya. Ne olur dön geri sevindirme elleri diyor. O dönmeyince mecbur ele mahkum kaldı. <laughs> Maşallah deyin arkadaşlar, nazar değmesin. Geçen bir arkadaş yazmış yorum. Nazar değmez abi ama başka şeylerim değebilir yazmış.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Vallahi korkunç yani. Ufaktan da tehditvari sözler. Adam basbaya biz orada yani. Nazar da değmesin arkadaşlar. Başka bir yerlerinize değmesin. Herkes kendi skininkine sahip çıksın. Burası namuslu bir ortam. Bunlar da köprü altına durmuş. Hayırdır birader, vurdurmaya mı duruyor? Bak bak bu da köprü altına gidiyor bak. Yakında biz de köprü altında işe başlayabiliriz arkadaşlar.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum beyler, başardım.
Videoyu böyle bitireyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdat çizgamayın. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat.